Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde EN'ÂM suresi 45. ayet-i kerimeden 52. ayeti celleye kadar tefsir ve İRAB üzerinde duracağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fequti'a dabirul kavmillezine zalemû. Zulmeden kavmin kökü kesilip son ferdine kadar helak oldular. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, peygamberlere yardımı ve kafirleri helak etmesine karşılık alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki bu kavme tuzak kuruldu. Bu kavim bir tuzağa düştü. Önce ihtiyaçları giderildi. Sonra cezalandırıldılar. Hadiste şöyle rivayet edilmiştir. Masiyet işlemesine rağmen Allah'ın bir kula istediği dünya nimetlerini verdiğini gördüğünde bil ki o istidraçtır dedi ve bu ayet-i kerimeyi okudu. Evet. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ hatta اِذَا فَرَحُوا بِمَا اُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَاِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ. Kendilerine yapılan uyarıları unuttuklarında üzerlerine her şeyin kapılarını açtık. Nihayet kendilerine verilenler yüzünden şımardıkları zaman onları ansızın yakaladık. Birdenbire onlar bütün ümitlerini yitirdiler. Kul eraytüm in ehadallahu sem'aküm ve ebsarakum. Ey Muhammed! Mekkelilerden o inatçı yalanlayıcılara de ki, söyleyin bana eğer Allah duyu organlarınızı yok eder de sizi sağır ve kör ederse ve hateme alâ kulûbiküm, akıl erdiremeyecek ve anlamayacak bir şekilde kalplerinizi mühürlerse, men ilahun gayrullahi ye'tikum bihi, işte bunları Allah sizden aldığında ondan başka bunları size geri verebilecek herhangi bir kimse var mı? Unzur keyfe nusarriful ayati thumme hum yastifun. Bak, birliğimize delalet eden ayetleri nasıl açıklıyoruz? Bütün bunlardan sonra yine de onlar ayetlerimizden yüz çeviriyor ve ibret almıyorlar.
Kul eraeyteküm in etâküm azâbullâhi ba'teten ev cehraten. O yalanlayıcılara de ki, söyleyin bana Allah'ın acil azabı gece veya gündüz, ansızın veya açıkça gelirse, hel yuhlekü illel kavmü zalimun, zalim kavimden başkası mı helak olur? Buradaki soru inkar için olup olumsuzluk manası ifade eder. Yani o azap ile sizden başkası helak olmaz. Çünkü siz inkar ve inat ettiniz. Ve ma nürsilül mürseline illa mübeşşirine ve münzirin. Peygamberleri ancak müminlere sevabı müjdelemek, kafirlere de azabı haber vermek için göndeririz. Onlar kafirlerin teklif ettikleri mucizeleri getirmek için gönderilmezler. Femen amene ve aslaha felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Kim o peygamberlere inanır ve salih amel işlerse onlar için ahirette bir korku yoktur. Onlar üzülmezler de. Yani ne korkarlar ne de üzülürler. Çünkü ahiret takva sahibi kimseler için mükafat yurdudur. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا يَمَسُّهُمُ الْعَذَابُ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Allah'ın ayetlerini yalanlayanlara gelince fasıkları, fıskları ve Allah'a itaatten çıkmaları sebebiyle onlara acıklı bir azap dokunacaktır. Fıskları sebebiyle demek, inkarları sebebiyle demektir. Kul la ekulu leküm indi hazainullahi ve la a'lemul gayb. Ey Muhammed! Sana mucizeler ve harikulade şeyler indirmeyi teklif eden o kafirlere de ki ben Allah'ın hazinelerinin bana bırakıldığını iddia etmiyorum ki bana mucizeler indirmeyi teklif ediyorsunuz. Ben gaybı bildiğimi de iddia etmiyorum ki azabın ne zaman indirileceğini benden soruyorsunuz. Ve la ekulu leküm inni melek. Ben size meleklerden olduğumu da söylemiyorum ki bana göklere yükselmemi, çarşı ve pazarda yürümememi, yemememi, içmememi teklif ediyorsunuz. Bu ayet müşriklerin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme eğer peygambersen Rabbinden bize bol rızık vermesini, fakirliğimizi gidermesini, yararımıza ve zararımıza olan şeyleri bize haber vermesini iste dedikleri zaman nazil oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara bunun kendi elinde değil Allah'ın elinde olduğunu haber verdi.
Ayetin manası şöyledir. Ben bu üç şeyden hiçbirini iddia etmiyorum ki bunlara cevap vermememi peygamberliğimin doğru olmadığına delil sayarsınız. İn ettebi'u illa ma yuha ileyye. Sizi çağırdığım şeyde ben Allah'ın bana vahyettiğinden başka bir şeye uymam. Kul hel yestevil e'ma vel basiru. De ki kafirle mümin, sapıkla doğru yolda giden bir olur mu? Efela tetefekkerun. Bu soru kınama ve azarlama ifade eder. Yani siz dinleyip de düşünmüyor musunuz demektir. Ve enzir bihillezine yehafune en yuhşeru ila rabbihim. Ey Muhammed, bu Kur'an ile Allah'ın vaadine ve azabına inanan müminleri korkut. Onlar haşir gününün azabının geleceğine inanırlar. Bu Kur'an'la iman etmesi ümit edilen kimseleri korkut. Yüz çeviren kafirlere gelince onları kendi görüşleriyle baş başa bırak. Leyse lehum min dunihi veliyyü ve la şefî'. Onların Allah'tan başka kendilerine yardım edecek ne bir dostları ne de şefaat edecek bir şefaatçileri vardır. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. İnkar ve isyandan sakınmaları için onları uyar. وَلَا تَطْرُدِ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Ey Muhammed! Allah'a ve onun rızasına yakın olmak maksadıyla sabah akşam devamlı olarak Rablerine ibadet eden o zayıf müminleri meclisinden kovma. Bu ayet zayıf Müslümanlardan bir grup hakkında nazil olmuştur. Müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dediler ki eğer bunlar yanından kovarsan sana gelir ve meclisinde hazır bulunuruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların Müslümanlığı kabul etmeleri ümidiyle bunu yapmak istedi. İşte o zaman bu ayet indi. Ma aleyke min hisabihim min şey. Onların amelleri ve günahları yüzünden sana bir sorumluluk yoktur. Nitekim Hz. Nuh da onların hesapları ancak Rabbime aittir demişti. Ayetin bu bölümü önceki bölümün sebebi gibidir. Yani sen onların günahlarından ve senin yanında bulunmakla Allah'ın rızasından başka istedikleri takdirde kalplerinde bulunan şeyden sorumlu değilsin. Bu müşriklerin söylediklerinin doğru olduğunu farz ettiğimiz takdirde böyledir. Yoksa Yüce Allah yuridûne veçhe, onun rızasını isteyerek lafzıyla müminlerin ihlaslı olduklarına şahitlik etmiştir. Ve ma min hisabike aleyhim min şey. Bu tekit kelamda uygunluk içindir. Manası şöyledir. Sen onların hesabından sorumlu tutulmazsın.
Onlar da senin hesabından sorumlu tutulmazlar. Onları niçin kovuyorsun? Bir görüşe göre hesaptan maksat rızıktır. Buna göre mana şöyle olur. Ne onların rızkı senin üzerine ne de senin rızkın onlar üzerinedir. Senin rızkını da onların rızkını da ancak alemlerin Rabbi olan Allah verir. Fetadrudehum fetekûne mine zalimin. Sakın onları kovma. Çünkü onları kovarsan zalimlerden olursun. Bu ayet böyle bir durumda verilecek hükmü açıklar. Yoksa haşa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in böyle bir şeyin meydana gelmesi mümkün değildir. Evet. Bu ayet Allah'a ortak koşarsan şüphesiz amelin boşa gider. Biliyorsunuz Zümer suresindeki bu ayet gibidir. Halbuki Allah onun şirk koşmayacağını ve amelinin boşa gitmeyeceğini ne yapmaktadır? Bilmektedir diyoruz. Ve burada bugünkü bu sayfamızın da tefsirini bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şimdi aynı sayfamızın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Fekuti'a dediğimiz zaman da fe burada nedir? Takibiye yani atıf edatıdır. Kuti'a ise mazi meçhul fiildir. Dabiru ise onun naibi failidir. Muzaf kavmi de muzaf ileyhi. Ellezine kavminin de sıfatıdır. Zalemu yine mazi fiil. Damme üzere mebni vav faili. Velhamdülillahi Rabbil alemin dediğimiz zaman vav istinafiye elhamdü müpteda merfu alameti damme lillahi şimdi cümle olarak haber mahallen merfu Rabbi Allah'ın sıfatıdır. Aleminde muzaf ileyhtir. Kul emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente raeytüm istifham edatı raeytüm mazi fiil sükun üzere mebni tüm zamir muttasıl mebni fi mahalli rafı fail in şart edatı ehaze mazi fiil yatacere mebni Allahu onun faili merfu alameti damme sem'aküm ve ebsaraküm bunlar da ehazenin mef'ul bi sarihleri muzaf muzaf ileyh. Sem'a muzaf, küm muzaf ileyh, ebsara muzaf, küm muzaf ileyh. Ve hateme, vav atıf hateme mazi fiil, faali müstetir hüve, ala kulubiküm izafetle beraber mef'ul bi gayri sarih mahallen masup bir fiil hateme. Men istifham ismi ve mahallen merfu müpteda, ilahün haber merfu, gayru ilahünün sıfatı muzaf, Allah muzaf ileyh, ye'ti muzari fiil, hüve failiküm mef'ulü bihi de mef'ulü bi gayri sarih ile beraber bu da ikinci haberdir.
Unzur emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente keyfe istifham ismi mebni muhallen masup hal. Nusarrifu fiil muzari merfu alameti damme fail vücube müstetir nahnu el ayati mef'ul bisarih masup nasb alameti kesra sümme atıf hüm zamirun munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda yastifun muzari fiil vav failiyle beraber hüm müptedasının cümle olarak haberi mahallen merfu. Kul emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente eraeyte istifham edatı raayte mazi fiil sükun üzere mebni t zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail küm zamir muttasıl mebni fi mahalli nasb mef'ul bisari in şart edatı eta mazi fiil küm zamir muhtasım mebni fi mahalli nasb mef'ul bisari etanın azabı fail merfu alameti damme muzaf Allah'ı muzafin ileyh ba'teten hal mansup nasb alameti fetha ev atıf cehraten hal üzerine matuf mansup nasb alameti fetha hel yuhlekü dediğimiz zaman hel istifham edatı yuhlekü fiil muzari meçhul İlla istisna el kavmü naibi fail yuhlekü meçhul muzari fiilinin <coughs> aynı zamanda mevsuf ez-zalimün de kavmünün sıfatıdır. Ve ma nürselü dediğimiz zaman vav istinafiye ma nefiye edatı nürselü muzari fiil merfu raf alameti damme fail vücube müstetir nahnü el mürseline mef'ul bisarih masup nasb alametiye illa istisna mübeşşirine hal masup nasb alameti ye ve münzirin hal üzerine matuf masup nasb alameti ye. Femen amene fe atıf men şart ismi ve mahallen merfu müpteda amene mazi fiil fetha üzere mebni fail müstetir hüve ve aslaha yine mazi fiil hüve faili fela havfun fe rabıt la nefi havfun müpteda aleyhim şibi cümle olarak haber vav atıf la nefi hüm müpteda yahsenun o da haber fiil muzari merfu alameti sübutunun vav faille beraber fela havfun aleyhim ise men müptedasının haberi mahallen merfu. Vellezine kezzebu vav atıf ellezine müpteda mahallen merfu kezzebu mazi fiil damme üzere mebni vav faili bi ayatina izafetle mef'ul bi kaysari yemessü muzari fiil Merfu raf alameti damme hüm mef'ul bi sarih mahallen mansub el azabü fail merfu raf alameti damme bima mef'ul bi gayri sarih B harfi cer ma mai masdariye kânü mazi fiil damme üzere mebni nakıs olduğu için vav kânenin ismi yefsukun fiil muzarisi ise kânenin vav faille beraber haberidir ve mahallen mansuptur. Kul la yekulu kul emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente la nefi ekulu muzari fiil merfu alameti damme fail vücube müstetir ene leküm mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup bir fiil ekulu. İndi şibi cümle olarak mukaddem haber mahallen merfu hazainü muakkar mübteda muzaf Allah muzaf ileyh ve la a'lemu vav atıf la nefi a'lemu muzari fiil faili vücube müstetir ene el gaybe mef'ul bisarih ve la ekulu vav atıf la nefi ekulu yine muzari fiil faili vücube müstetir ene leküm mef'ul bi gayri sarih inni melekün innehu müşebbehe bil fiil ye zamir mutasmer fi mahal nasb ismi inne melekün haberi inne merfu. İn ettebi'u in nefi edatı ettebi'u muzari fiil merfu alameti damme fail vücube müstetir ene illa istisna ma müstesna burada ismi mevsul olarak efendim yuha muzari meçhul faili naibi faili hüve ileyye de mef'ul bi gayri sarih. Kul hel yestevil a'ma vel basiru. Kul emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente hel istifham edatı yestevi muzari fiil takdiran merfu el a'ma fail takdiran merfu vel basiru onun üzerinde matuf. Efela tetefekkerun istifham edatı fe atıf edatı la nefi edatı tetefekkerun fiil muzari merfu alameti müsbetünün vav faili. Ve enzir bihi vav atıf enzir emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente bihi mef'ul bi kaysar ellezine mef'ul bisari yahafune muzari fiil merfu alameti müsbetünün vav faili en mastar edatı yuhşeru fiil muzari meçhul en ile mansup nasb alameti bihasfin nun vav naibi faili ila rabbihim mef'ul bi gayri sarih leyse mazi fiil camit fiillerdendir ve kâne gibi amel eder. Lehum onun haberi mukaddem haberi min dunihi haberin mamülü mef'ul bi gayri sarih muzaf muzaf veliyyün muahhar ismi Dolayısıyla lehum mahallen mansup, veliyyünde ismi merfu. Ve la şefi'un veliyyün üzerinde matuf leallehum lealle teracci ve nasb edatı hüm zamir muhtasım mebni fi mahalli nasb ismi lealle yettegûn fiil muzari merfu alameti müsbutun vafa ile beraber haberi lealle mahallen merfu. Ve la tedrudi <clears throat> ve la tedrud. Yani buradaki vav atıfla nehi ve cezm edatı olduğu için tedrud fiil muzarisi meczum cezm alameti sükün ke kesra buradaki esra geçiş için getirilmiştir. Faili ente ellezine mef'ulü bisarih. Yed'une fiil muzari merfu alameti bisubetun vav faili rabbe mef'ulü bisarih muzafü muzafile bil gadati mef'ulü bi gayri sarih vel aşiyyi gada üzerine matuf. Yuridune yine fiil muzari merfu alameti bisubetun vav onun nesidir? Failidir. Veçhe ise hal ve mahallen kendisi mansup muzaf muzafileyhtir. Ma aleyke min hisabihim min şey. Ma burada leyse benzeyen ma'dır. Aleyke onun haberi ve mahallen mansup min hisabihim'deki mef'ulü bi gayri sarih haberin mamülü min şeyindeki min zait şeyin de ma'nın ismi ve kendisi mahallen merfu. Ve ma min hisabike'deki vav atıf ma nefi edatı min hisabike mamül aleyhim haber burada. Min şeyin ise müptedadır, min zaittir. Fetadrudehum fe burada fail sebebiye tadrude fiil muzari fail sebebiyeden dolayı masup nasb alameti fetha faili müstetir hüve hüm mef'ulü bih sarih mahallen masup fetekûne fe burada yine burada nasb harfidir. Tekûne fiil muzari f'den dolayı ne olmuştur? Masuptur. Ve aynı zamanda nakıstır. Tekûnenin ismi ente. Mine zalimin de tekûnenin haberidir. Harfi dolayı mecrur. Tekûnenin haberi olarak mahallen mansuptur diyoruz ve buradaki bugünkü dersimizi de İrab olarak bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilelliqa inşallah.